Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu çorbalar arasında çok sevilen yoğurtlu bulgur çorbası tarifi veriyorum. Oldukça besleyici olan çorbamı sizler de çok seveceksiniz. Yazın soğuk, kışın sıcak olarak servis edebileceğiniz çorbamın yapımı da çok kolay. Dilerseniz bu muhteşem lezzetin tarifine buyurun hep birlikte geçelim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yoğurtlu bulgur çorbası için malzemelerimiz: 1 su bardağı bulgur, 1 soğan, 1 yumurta, 1 kase yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber, 2 litre su, varsa tavuk suyu, et suyu ya da kemik suyu. Çorbamızın yapımına hemen geçelim. Ben bunun için tencereme 2 litre sıcak suyumu ekledim. Şimdi içerisine 1 su bardağı bulgurumu da ekliyorum. Yine üzerine elinizde varsa tavuk suyu, kemik suyu ya da ilik suyu. Ben bir parça da ilik suyumu ekliyorum içerisine. Şöyle bir karıştıralım. Bulgurlarımız pişinceye kadar kaynamaya bırakalım. Biz de bu sırada terbiyesini hazırlamaya geçebiliriz. Bulgurumu pişmeye bırakmışken biz de sizlerle birlikte çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bunun için bir kase yoğurdumu karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Yine unumu ve bir adet yumurtamı da ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştıralım. Ben daha önce kanalımda birçok çorba tarifi paylaştım. Özellikle yoğurtlu çorbalardan çok güzel geri dönüşler sağladım. Eğer sizler hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayıp yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bulgur çorbası gerçekten hem çok pratik hem de çok besleyici bir çorba. Eğer denemediyseniz kesinlikle şimdiden denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çorbam güzel bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Biz de sizlerle birlikte çorbamızın lezzetine lezzet katacak olan sosunu hazırlayalım. Sosun yapımına geçelim. 3 yemek kaşığı sıvı yağımı içerisine ekledim tavamın. Şimdi doğramış olduğum bir adet soğanımı da ekleyip pembeleşinceye kadar kavuracağım. Çorbamın lezzetine lezzet katacak. Gerçekten çok şahane oluyor. Güzel bir şekilde pembeleşinceye kadar kavurduktan sonra içerisine pul biber ve nanesini de ekleyeceğim.
Evet, çorbam kaynıyor. Soğanlı harcım da bir yandan kavrulurken şimdi terbiyesini içerisine ekleyeceğim. Bunun için 2 kepçe kadar sıcak suyumdan içerisine alıp, çorbamdan içerisine alıp şöyle bir karıştıralım. Kesilmemesi için bu yöntemi kullanalım. Sonrasında terbiyemi yavaş yavaş içerisine ekleyelim. Gerçekten çok şahane bir çorba olacak. Evet, güzel bir şekilde karıştırdım. Bu arada soğanlı harcım da kavrulmaya devam ediyor. Evet, soğan güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi içerisine nanemi ve pul biberimi de ekliyorum. Çok fazla yakmayacağım. Şu şekilde bir karıştırıp nanelerimin çok fazla kurumasını istemiyorum. Evet. Şimdi sosumu çorbamla buluşturma zamanı geldi. Evet, sosumu çorbamın içerisine ekliyorum. Evet, güzel bir şekilde karıştıralım. Siz eğer baharat miktarını seviyorsanız artırabilirsiniz baharatını. Ben bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da nane kullandım. Evet, bu aşamada ben tuzunu da ekliyorum artık. 2 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Tekrar bir karıştıralım. Gerçekten tadı damağınızda kalacak çok güzel bir çorba. Yoğurtlu çorbalar arasında en sevilen çorbalardan birisi. Şimdiden denemenizi tavsiye ediyorum. Çorbamı bir süre daha kaynatıp altını kapatıp servise hazır edeceğim. Bu arada ocağımın gözünü epeyce kıstım. Bu şekilde karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Kesilmemesi adına sizler de bu şekilde denemeyi öneririm denemenizi. Evet, benim çorbam servise hazır. Oldukça besleyici olan çorbamı sizler de denedikten sonra eminim ki çok seveceksiniz. Muhteşem sosu ve terbiyesiyle bir araya gelen yoğurtlu bulgur çorbamı lezzeti de şahane oldu. Kesinlikle denemeye değer bir çorba olduğunu düşünüyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.